Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan Perşembe, sabah saat dört kırk beş. Tim Ezgizem ekibiyle beraber toplandık ve size harika bir video çekmeye karar verdik. Şu an Discord uygulamasında yaklaşık on beş on altı kişi beni bekliyor videomun başlangıcını yapmam için. TikTok'ta canlı yayınları gezip arkadaşları birazcık ufaktan birazcık şakalayıp biraz da bağış yapmaya karar verdik ve onlar da beni kırmadılar, bana katıldılar. Özellikle uyanık olan arkadaşları seçtim. Hepsini saat on bir on iki gibi ayarladım. Bu saatte, yani saat dörtte toplandık. kırk beş dakikadır ekibi organize etmeye çalışıyoruz. on altı kişi ama on altı kişiyi organize etmek bile kırk beş dakika sürüyor. Şu an onları ayarladık. Discord'da hepsi beni bekliyor. Ben iki bin T L'lik coins aldım TikTok hesabıma ve hepimizin, birçoğumuzun fake hesabı var. Şu an fake hesaplarla yayınları basıp onlara bir şeyler yazıp karşılığında da daha sonunda da onlara bağış yapacağız. Daha önce başka fenomenlerin başka uygulamalarda yaptığı bağış videoları vardı ama TikTok'ta daha önceden böyle bir şey yapan hiç kimse yoktu. Ve yine bir ilk olarak Ezgizem TikTok'ta bağış yayını yapıyor. iki bin lira bağışlıyorum. Daha çok olursa belki bir gün daha çok bağışlarım ama bugün iki bin. iki bin liranın bin lirasını ben koydum. Diğer bin lirasını da Antalya'dan Alptekin arkadaşım koydu. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Ben de böyle bir organizasyonda olmak isterim dedi. Kendisi bu um, uygulamada yok çünkü şu an Yalçın canlı yayın yapıyor ve Yalçın'ın canlı yayınını izliyor. Bir de zaten Discord'u falan yok. Onu da uğraştırmak istemedim. Ama böyle bir güzel organizasyonda ben de bulunmak isterim dediği için onu da sponsor olarak etkinliğimize aldık. Ona da buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Lafımı daha fazla uzatmadan hemen organizasyona başlamak istiyorum. Siz de başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve hatta yorumlamayı unutmazsanız sevinirim. Sizi çok seviyorum. Hemen Discord'umun sesini açıyorum. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu an YouTube videosu yayınımdasınız.
Ay YouTube.
<laughs>
Ay YouTube.
Evet. Şimdi kısaca burada kimler var size onların isimlerini hızlıca geçmek istiyorum. Elf Gizem, Tuana, Aycan, Sudeniz, Küdül Ezgi, Küre Ezgizem, ben, İdil X Ezgizem, Mavi Blue, Ogün, Ozan Kayacan, Seher Ezgizem, Mustafa Sevindik, Sıdık Ezgizem ve Yaseman. Başlayalım o zaman. Herkes geçti mi fake hesabına? Bu arada arkadaşlar biz bu hesapları e, birkaç gün önceden, hatta bir hafta oldu galiba. Sude, Tuana, ben, Mavi, Aycan falan biz daha önceden bu hesapları açtık. En azından bazılarımızın hesabı daha gerçekçi olsun diye biz birkaç da video attık bu hesaplara. Hatta onlara coins de yükledik. Yani gül falan atabiliyoruz o hesaplardan. Şimdi hemen ekran kaydımı açtım. Bence Yalçın'la başlayalım olaya. O da bilmiyor.
Evet.
O da bilmiyor.
Hadi başlayalım.
Tamam, ekranın yayınına giriyoruz. Ben girdim. Run yazalım hadi o zaman, run. Tamam, şimdi şey şimdi şey yazıyoruz.
Yalçın abi dünkü kırmızı şapkalar geldi.
Ezgizem'i seviyor musun?
Ne diyorsun ya?
Eğer seviyorum derse kendi hesabıma geçip hediye atıyorum.
Rambo. Dibo. Hadi akalım.
Diğer hesaplara da böyle yapıyoruz.
Abi Aydın'a gelin.
Kabul mü?
E şey yapalım o zaman. Yarın biz bir yola çıkalım gelelim.
Olur.
Cevap ver. Seviyor mu? <gasps> Yayından attı beni.
TikTok'tan attı.
TikTok'tan attı.
Beni de.
Sizde mi?
Beni de attı.
Yo.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu bu?
Vallahi bilmiyorum.
Hepimiz atıldık aynı anda ama bunu Yalçın yapmadı. Aa, gene attı.
Ben de gittim.
Beni de neler sanırım.
Bir dakika, ekran kaydını durdurdum şu an. Bizi niye atıyor abi? Bir şey söyleyeceğim. Yalçın'ı da atmış arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Tekrar giriyoruz.
Tamam ben...
Bir de bir şey söyleyeceğim. İnsanlara bir zaman tutalım, tamam mı? Bundan sonra girdiğimiz hesaplara.
Ama benim yayın da kapandı.
Tekrar Yalçın'ın yayınına gidiyoruz.
Tamam.
Herkes şey yazsın.
Benim yayın koptu canlar.
Son kez soruyorum.
Geldi. He, tamam geldiyse okey.
Ezgi'yi seviyor musun?
Eşini seviyor musun?
Ha.
Eşimi tabii ki seviyorum arkadaşlar.
Ha.
Sevmediğim bir insanla ben neden evli olayım?
Seviyorum dedi ya lan. Adam daha ne yapsın?
Tamam söyledi. O zaman ben şimdi siz durun orada.
Evet, tamam.
Jalle bana hala hediye atmaya çalışıyor. <laughs> Hediye atarken bir şey yapalım kendimize.
Ezgizem'i tabii ki seviyorum. Ezgizem benim eşim. Sevmediğim bir insana neden evli olayım? Her şeyim benim.
Tamam. Şimdi bir şey yapalım. Ne yapalım hediye atarken?
Ne yapalım?
Biz de seni seviyoruz yazın.
Hadi
Biz de seni seviyoruz.
Başım dönüyor. Çaresini bilen var mı? Hadi geçmiş olsun.
Herkese.
Tamam.
Tamam mı? Hep böyle yapacağız.
Hamilesin kardeşim.
Aynı sistem gideceğiz.
Hamilesin, geçmiş olsun.
Tamam. Hı hı.
O zaman ben de seni seviyorum. Ay seni yerim. Bebeğime bak bebeğime. Bebeğim beni mi takipliyordu? Biz de seni seviyoruz. Asa mı? Ne diyorsun ya? Tamam. Bokunu çıkarma. Ne oluyor?
Şu an deliriyor biliyor musunuz? Hediye atıyorum diye deliriyor şu an.
Yavrum yirmi üç Nisan benim bayramım mı? Çocuk muyum ben? Güzel.
Arkadaşlar güldüğüne bakmayın, şu an deliriyor.
Güzel. Yakari bu hoşuna gitti bu. Şu an bu hediye olayı hoşuna. Evet işte bu.
Ne yazalım?
Ama şu an benim güzel arvadım ne gayır?
Ay YouTube.
Hi YouTube yazalım. Aynen. Hadi Hi YouTube yazıp çıkıyoruz.
Bakalım.
Hi YouTube de. Hi YouTube de desin.
Hi YouTube.
Dedi. Görev tamamlandı.
Ne diyorsun yavrum?
Mission completed arkadaşlar. Çıkıyoruz.
Tamam.
Çek.
Jelibon mu? Oo YouTube mu?
Jelibon.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Yalnız Yalçın'ın bu iş bilmemesi çok iyi oldu şu an. Tamam, çıktık. Herkesin yayını kapandı şimdi. Şaka gibi ya. Bir YouTube çekelim dedik. Herkesin yayını kapandı ya.
Şaka gibi gerçekten.
Fake hesaba geçtim. Adım Elisa Çelik mi? Gelin canlar. Giriyoruz yayına.
Oo mavi kafalı.
Müslüman doğrudur.
Saçların çok güzel yazıyoruz hepimiz.
Onur, teşekkür ederim. Dilek teşekkürler. Tülin yetmiş yedi bin teşekkürler.
Ulan saçları maviymiş. Kim lan bu?
Elçin teşekkürler.
Önce bana teşekkür etti, ağlayın.
Limoncu güller için teşekkür ederim.
Limoncu Musti mi?
Evet.
Elsin teşekkür ederim.
<laughs> Coins'im bitti. Dur şuradan bir coins alayım hemen hızlıca.
Onur Limoncu teşekkür ederim.
Devam saçların çok güzel demeye.
Güzel.
Merak edene kadar.
Güzel dile.
Bu arada saatimi çeviriyorum.
Onur çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne diyoruz?
Ezgizem'i seviyor musun?
Ha.
Daha önce hiç buradan para çekmedim arkadaşlar.
Ezgizem
Daha önce buradan hiç para çekmedim diyor.
Saçlarım için güzel yazanlar teşekkür ederim.
Ezgizem'i
Seviyorum dedi.
Seviyormuş seni.
seviyorum.
Yerim.
O zaman kendi hesabıma geçiyorum.
Neden herkes aynı şeyi yazıyor?
Neden herkes aynı şey yazıyor?
Ezgizem'i seviyorum.
Atmadan önce söyle de yazarım.
Dur geleyim. Biz de seni seviyoruz yazıyoruz hep birlikte.
Melisa Çelik altı tane K ile yazdım seni
Tamam girdim girdim. Şimdi şey yazıyor. Biz de seni seviyoruz.
Sebebi neydi ki?
Ben de ben de yazıyorum.
Kapattın. Sebebi ne?
Sebebi göreceğim.
Limoncu teşekkür ederim.
<laughs> Herkes o zaman hangisi?
Asa için teşekkür ederim. Ezgizem. Öpücük için teşekkür ederim. Yüzük için teşekkür ederim.
<laughs> Kız heyecandan şoka girdi.
Şey için, hediyeler için teşekkür ederim.
Biz de seni seviyorum. Ben de yazışıma bak.
<laughs>
Ay YouTube.
Biz de seni seviyoruz.
Ay YouTube. Ay YouTube'a geçiyoruz mu?
Kız çok tatlı. Hi YouTube'a geçiyoruz hadi. Hi YouTube deyip çıkıyoruz yayından.
Neden? <laughs> Hi YouTube.
<laughs> Dedi.
Tamam dedi.
Dedi. Mission completed. Melis kendine iyi bak. Hadi çıkıyoruz Melis'ten.
Hadi görüşürüz.
Jalabon ve limoncu hala atıyor. Aa, yürümeyin lan kıza.
Ben, ben bu kızın sesini alayım bir saniye. Tamam.
<laughs> Kanki şey al. Ezgizem hediye attığı zamanlarını al da lazım.
Mavi, Mavi ben kızı Instagram'dan ekledim yine, sen S S alman önemli değil.
Acilen yetiştirelim gitmeye.
Oha, birisi ne yazdı? Birisi ne yazdı? Bağış şeysi mi ney bu?
Ne?
Ezan bitti. Şimdi kime gidiyoruz? Deliyiz. Ne yapıyoruz Deliz'e, ne yapalım?
Limon.
Limon emojisiyle giriyoruz olay hadi. Aa,
Yayını kapattı.
Ya kapattı.
yayını o kapatmadı. Yalçın olan şey oldu ona da.
Onunki de güncellendi kapandı.
Evet, kapandı. Neyse ona biraz sonra gene açarsa gene gideriz. Başka birini bulalım orada.
Semih Taş Yüreğe gidelim mi?
Evet, oradayım şu an. Limon, limon. Limon atıyoruz, tamam.
Limon mu?
Limon, limon.
Bu Elfin de herkese gül atıyor. Arkadaş.
Elfin benim lan.
Elif mi yazıyor? Müziği kapat telif yiyeceğiz olsam çok gülerdim.
Müziği kapatır mısın? Müziği kapatır mısın? Tepki almayalım. Emir olmasın. Müziği kapatır mısın? Kimdi bu limoncu? Ah, kapattı, tamam.
Hemen de kapattı bravo.
Limona devam. Limon.
Atın limonu.
Limon.
Ay.
Güzel tepki verdi, dur. Kimdi bu limoncu?
<laughs>
Ay çok iyi değil mi ya?
Ne diyor?
Limon limon dur biraz daha.
Bu nedir?
Kimsiz?
Limoncu.
<laughs>
Ama ben de limon atıyorum ha.
Limonun kilosu ne kadar yazıyoruz?
Ama ben de limon atayım.
Limonun kilosu
Dur.
Müthiş tepki müthiş.
Limon yok valla bende.
ne kadar? Limonun kilosu ne kadar?
Limonlu.
Beni ayağına anlar mısın?
Bana teşekkür etme dedi attım diye.
Şşş. Limoncular. Hı. Şşş. Hı. Limon atma.
Çok iyi.
Oğlum şşş. Hı. Next. Şşş. Hadi çık lan çık. Şşş. Limonu kilosu ne kadar? Bana niye bırakmadın? Şşş. Limoncular. Ha limoncu kadar. Oğlum şşş.
Limoncu geldi hanım diyorum.
Hı.
<clears throat> Yalnız çok hediye attım, bana teşekkür etmedi.
Hı.
Ama araya kaynıyorsun şu an, chatle ilgileniyor.
Oğlum bak gidiyorum ha. Karpuz zaten limon nedir?
Hadi karpuz atalım.
Aha karpuz diyor.
Hadi karpuz tamam.
Tamam tamam gitme diyorum. Tamam buna şey yazalım direkt.
Şşş, limon diyebilirsin, benim tikim yok.
Aa bunun tiki var la. Tikim var.
Hepiniz şeftali yazın ulan.
Dur dur tikim var yazalım. Tikin var.
Şeftali yazın.
Tikin var yazın. Tikin var. Oha çok iyi olmadı mı bu şu an?
Şeftali yapın
Tikim yok dedi, tikim var diyoruz.
<laughs> Limona tiki mi var bunun?
Hesabında tiki var.
Tikim yok. Tikim yok. O limoncular. Şşt.
Mavi tikin var yazın, anlamadı.
De.
Mavi tikim var. Abi biz altı kişiyken daha hızlı yazıyorduk. Neredesiniz on altı kişi?
Hayır.
<laughs>
Hmm. Şşt.
Buradayım ben.
Hadi yok. Hadi çık. Hadi. Hadi çık.
<laughs>
Hadi.
Tamam son bir soru yazıyoruz. Tamam son bir soru.
Mavi tikim var.
Tamam.
Evet mavi tikim var.
Lan nasıl mutlu oldu?
Surata bak.
Mavi tikim var yazın. Evet tikim var. Mavi tikim var.
Hoşuna gitti adam.
Evet mavi tikim var.
Tamam son bir soru.
Son bir soru sorayım. Bin kırk bin kırk daha kaç eder ulan? Hadi cevaplayın.
Kendi soruyor.
Yazın abi bin seksen, şey iki bin seksen.
Hadi lan limon. <laughs> iki yüz seksen yazmışlar. iki bin seksen. on daha ekleyin.
iki bin doksan.
iki bin doksan.
Uf.
iki bin seksen on
Adam bizle troll
iki bin yüz
daha ekleyin.
geçiyor.
yazacaksınız.
iki bin yüz. doksan, ha, iki bin doksan.
iki bin seksen on ekleyince iki bin yüz mü?
iki bin seksene on daha ekleyin. Hadi.
iki bin dokuz.
iki bin yüz.
Ay iki bin doksan, üf aman diyemedim.
iki bin yüz, iki bin yüz.
Şimdi iki bin doksandan
Hayır.
Adam bizle troll geçiyor. Bu benim YouTube'um ya.
bin beş yüz çıkarın.
Yok artık, abartıyor şu an.
iki bin, iki bin doksandan bin beş yüz
Uf abartma.
O matematik bende yok arkadaşlar.
çıkarın.
Abartma yazın, abartma yazın. Ay, zamanımızı harcadı ya.
Abartma, a- abartmayın, abartmayın.
Başka yayınlara gideceğiz.
Ne?
Abartma yazıyoruz. Abartma.
Belki ben o soruyu sormuyorum. Şimdi
<laughs> Oturmasını değiştirdi adam.
beş yüz doksan diyende bak. on dokuz çıkarın beş yüz on dokuzdan nedir?
Of.
beş yüz on dokuz, beş yüz doksandan on dokuz çıkarın.
Yeter.
Son bir soru yazalım. Son bir soru.
Son soru.
Ha, o soruyor ya.
beş yüz doksandan on çıkarın.
Hayır biz soracağız.
Cevap vermeyeyim o zaman.
beş yüz doksandan on çıkarın. Hadi göreyim sizi.
Hayır biz soruyoruz. Hayır biz soruyoruz.
beş yüz doksandan on çıkarın. Hadi. Hayır, ben soruma cevap kabul etmiyorum. Hayır. Hayır, hayır. beş yüz doksandan on dokuz çıkarın. on dokuz. seksen etmiyor. Yanlış.
seksen etmiyor.
Hayır, hayır, hayır. Hmm,
Abi beş yüzün
Bunu
beş yüz doksandan daha on dokuz çıkaramadı.
yetmiş bir yazalım, beş düşme.
Siz nasıl soruyu soruyorsunuz? Ha. Bak beş yüz yetmiş dört, beş yüz yetmiş dokuz yazıyorsunuz. Hep yanlış cevaplar.
Tamam hadi soruyoruz.
beş yüz doksandan on dokuz çıkarın.
Ezgizem'i seviyor musun deyip <clears throat> bundan korktum sevmiyorum diyecek.
Hepiniz yazın.
Ezgizem hakkında ne düşünüyorsun diyelim.
beş yüz yetmiş bir Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğum tarihidir. Tamam.
Peki neden bu kadar dolandırdı bizi ki yani?
Öpüyorum. Ezgizem hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben Ezgizem'le tanıştım, konuştum.
Ne zaman?
Ee, gayet hoş, mütevazi. Onunla o da sevgilisi de gayet hoş, güzel bir insandı.
Bir saniye.
Ben dergi çıkardığım zaman derginin lansman gecesinde onunla tanıştım.
Vela sen adamsın yazın.
Hakkında çok e, hoş biri olarak düşünüyorum.
Vela sen adamsın. Bak vela sen adamsın.
Bir şey söyleyeceğim ama ben gerçekten ne zaman tanıştım derken dergi dedi. Galiba dergide tanıştık ama o şiveli konuşmuyor bu çocuk normalde.
Cevap verdim. Başka soru sorun. Hadi.
Aha normalde konuşmuyor. Vela sen adamsın.
Adamsın yazın. Tamam. Vile sen adamsın yazın. Ben kendi hesabıma geçiyorum.
Tamam.
Tamam vela sen adamsın.
Vile. Vile ne la? Kro.
Onların şivesinde işte bro kanka manasında. Vela sen adamsın.
Bir şey diyeceğim. Ben kendi hesabıma geçerken konuşmaları duyamıyorum. Heh, geldim.
Tamam.
Ezgi hediye atmaya başlayınca evet şimdi Hi YouTube'de. Hi YouTube'de.
seni takip etmiyor.
Tamam ona çok hediye atmıyorum.
Biraz daha <laughs>
Beni takip etmiyor sonuçta.
Ezgizem ne alaka bu saatte geldi?
Hı.
Adımı duydum diyeyim.
Ezgizem sakin ol. Ben hediye istem. Benim hediye ben hediye normalde kabul etmiyorum Ezgizem. Sen şimdi şey yapma. Merhaba. Hi YouTube.
Aa dedi. Ya öksürdün mü abi ya tam orada? Bir daha söyle yazıyorum.
Hi YouTube. Oğlum limoncular niye bana böyle şeyler yapıyorsunuz?
Bir daha söyle.
<laughs> Bir daha söyle yazın.
Hi YouTube'de.
Bir daha söyle.
Ezgizem iki, iki asayla bizi kandıramazsın. Biz hediye istemeyen tarafız.
Bir daha söyle hay YouTube, bir daha söyle hay YouTube.
Atma ya hediye.
Atma atma yeter.
Bir daha söyle. Ezgizem atma, ben yayında ben para istemiyorum ya.
<laughs> Ya bak ya. Diyarbakırlı beyni bu ya.
Ezgizem Asya gönderdi.
Hay YouTube'da o zaman.
Gerek yoktu. Hi YouTube. Hi YouTube. Ne yapıyorsun YouTube? Keyfin halin nasıl? Ne söyleyeyim? Bir daha hi YouTube. Ezgi abla araba.
Tamam hadi
Oğlum öyle şeyler söyleme.
Tamam tamam yeter, bir şey yazmıyoruz.
Limoncu baba. Hi YouTube.
İyi yayınlar yazın çıkmadan bir kez.
Hoş bir şey değil ya böyle. Geldi öpücük attı gitti.
Ay çok iyiydi ya.
İyi yayınlar. İyi yayınlar Ezgizem.
Limoncular Derneği Başkanı'ndan sevgilerle Musti'ye bak. Çıkıyoruz. Geldim yayına.
Çünkü uykum yok.
Ne yazıyoruz?
Ben
Selamlar Bedihan, hoş geldin. Aleykümselam. Ahmet söyle derdini söyle.
Çok tatlısın.
Dinliyorum.
Çok tatlısın.
Neden Ahmet? Niye kötü hissediyorsun kendini? Ahmet ne oldu?
Çöm tatlısın.
Şansınız gelsin.
Çok tatlısın. Hızlı yazın millet, spam.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ama çok tatlısın yazıyorlar. Niye? Hepiniz aynı şeyi yazıyorsunuz.
<laughs> Çok tatlı değil mi ama?
Ya yayını mı bastınız yoksa?
Kim düştü? Birileri düşüyor.
Ateş canlı yayını mı bastılar? Ateşe canlı yayını bastılar. Ateşe canlı yayını bastılar. Kim bastı? Teşekkür ederim.
Limoncu dayı diyelim. Limoncu. Limoncu babadan geldik.
Teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim.
Limoncu babadan geldik ve limon emojisi.
Kelebon teşekkür ederim gülüm.
Limoncu babadan geldik.
Arkadaşlar ne oldu? Kimden geldiniz? Limonlu Baba. Limonlu Baba'yı tanımıyorum. Onu tanımıyorum ben.
Peki Ezgizem'i tanıyor musun diyelim.
Hiç görmedim.
Tamam.
Peki Ezgizem'i tanıyor musun?
Teşekkür ederim Elif'in P U B G Kral, teşekkürler. Ben hiç tanımıyorum onu. Bir, bir profiline bakayım.
Bir profiline bakayım diyor.
Hiç hatırlamıyorum, tanımıyorum.
<laughs>
Eski seni tanıyorum. Eski seni tanıyorum. Evet, tanıyorum onu.
Güldü ama Ezgizem'i tanıyorum derken.
Ne kadar şey yaptı.
Ezgizem'i seviyor musun?
Evet.
Yok
Seviyorum diyecek. Bence hiç sormaya gerek yok.
Evet, tanıyorum eski seni. Teşekkür ederim. Ahmet Takma. P U B G Kral teşekkür ederim. Evet tanıyorum. Eski seni seviyorum, evet.
Peki neden takip etmiyorsun?
Evet seviyorum tabii ki.
O zaman onu yazın siz. Peki neden takip etmiyorsun?
Evet.
Ben kendi hesabıma geçiyorum hemen.
söylüyorum.
Söyle çok er.
Dur bu sefer yavaş yavaş hediye atacağım. Spam yapmayacağım. Hediye istemiyorum falan diyorlar. Çöp oldu hediyelerim.
Sağ olasın. Peki neden takip etmiyorsun? Ha, Ezgizem mi bastı? Ezgizem Abla.
Anladı.
Sizin bastınız canlı yayını. Hoş geldiniz. E, Ezgizem abla teşekkür ederim.
Ya.
Efe hoş geldin.
Tatlı çocuk ya.
Dedim dedim.
Ezgizem abla teşekkür ederim merhabanız için.
Hadi hay YouTube'da çıkalım.
Öpücük geldi. Asa geldi. Teşekkür ederim Ezgizem abla.
Hay YouTube yazın.
Ezgizem abla teşekkür ederim. Hey YouTube, hey YouTube. YouTube videosu mu? Hey YouTube.
Ya bu çocuğa bayılıyorum.
Ezgizem abla
Çok tatlı değil mi ya?
Teşekkür ederim. Ceren Yalçın'ı seviyorum tabii ki.
İyi, iyi yayınlar.
Hey YouTube. YouTube.
<laughs> İyi yayınlar yazıp çıkıyoruz canlar.
Tamam.
Çay merhaba geldi. Öpücük geldi. Çay. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ay içeceğim döküldü.
Hey YouTube. Teşekkür ederim.
Hey YouTube. Duyuyor musun sesi?
Canlı yayınıma geldiğiniz için teşekkür ederim.
Yalnız benden hiç nefret eden birinin yayınına gitmedik, fark ettiniz mi?
Yes.
Bu çocuğu çok linçliyorlardı. Güzel bir hareket oldu.
Aynen.
Seyhan.
İki tane.
İki tane ne?
Bir şey söyleyeceğim. Adı Ez Seyhan'dı. Ezgi Seyhan yapmış adını.
Kadar fark var.
Arkadaşlar adı Ez Seyhan'dı.
Değiştirmiş abla, profil resmi falan aynı.
Bugün değiştirmiş adını. Ezgi Seyhan yapmış ve benimle beraber video atmış. Hadi yayına giriyoruz o zaman.
Tamam.
Ben uyumadım da o yüzden.
Süper müzik yok.
Çok tatlısın.
Çok tatlısın yazıyoruz.
Bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Aa, Gül attı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Gül'ün için. Limoncu Baba, sana da çok teşekkür ederim. Çok tatlısın, çok tatlısın, çok tatlısın, çok tatlısın. Ja- Jelibon. Sana da çok teşekkür ederim güllerin için. Bebeğim. Çok tatlısın, çok tatlısın, çok tatlısın.
Kaç kilosun yiyelim mi?
Çok tatlısın, çok tatlısın.
Ne?
Başka yorum yok. Çok Tatlısın, çok tatlı, çok tatlısın, çok tatlısın, çok tatlısın.
Ne yapalım mı?
Aha kız dondu. Geçmiş olsun. Dondurduk.
Geldik. <laughs> Çok tatlısın.
En sevdiğin TikToker yazalım bir bakalım. Buna da böyle yazalım.
Ya çok teşekkür ederim. Çok tatlısın. Çok
Oha, benden daha önce yazdınız lan.
Sabaha kadar buradayız. Siz isterseniz neden olmasın. Ama herkes çok tatlısın yazıyor. Ben şok.
Buna geç gidiyor herhalde ya.
Sen şok değil, sen don.
Ben şu an
Chat.
Evet.
şok.
Çok geç gidiyor.
Dondu kız.
En sevdiğin TikToker. En sevdiğin TikToker, en sevdiğin TikToker.
Aha.
Ezgizem.
Ezgizem dedi.
Takipçin azken nasıl yayın açtın?
Ezgizem mi dedi?
Hemen onu da
Evet.
Yes.
açıklıyorum. Elfin çok teşekkür ederim bebeğim güllerin için.
Müthiş.
Bir tane.
Biz de seni seviyoruz mu?
En sevdiğin TikToker Ezgizem. <laughs> Ezgizem'le Yakari'yi seviyorum. Elfin çok teşekkür ederim. Tek
Geliyorum hemen kendi hesabıma arkadaşlar.
O nasıl açtığımı söyler misin? Hemen söylüyorum. Ya bu ne güzellik. Ay ne oluyor? Çok teşekkür ederim. Ee, nasıl yayını açtım? Ben eski müzikli dönemindeki biz de seni seviyoruz.
O zaman buna para yağmuru gelmez mi?
Gelir gelir.
Gelir.
Direkt gelir.
<laughs> Kalbime inecektir. Ezgizem. Yemin ediyorum Ezgizem yayınımda şu an ben şok. Dur. Dur ben nefes alamıyorum bir dakika. <laughs> Ya.
Ay altına işeyecek.
Ama bak yemin ederim beklemiyordum biliyor musun? Bana hediye atabilir ama bana
Hayır.
Hı.
hediye atan herkes beni sevmiyor sonuç olarak.
Ezgizem. Para yağmuru mu? Yemin ediyorum bu bir şey diyeyim mi? Ay çok kötüyüm ben, çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Ay kadına bir şeyler oldu. Ay ne oluyor?
Yayını alamıyorum.
Hay, hay,
Bayılacak.
İnanmıyorum, yayını
hay YouTube.
Hay YouTube devam.
alamıyorum. Yüz yüze görüşmek istiyorum.
Hı.
Buradaysan beni duy.
Bir şey diyeceğim, takipçisi binin altında nasıl yayın açtı o?
Para yağmuru atıyor bana. Dur.
Onu açıklıyordu da ben anlamadım.
Çok kötüyüm, bayılacağım. Eskiden para yağmuru atıyor bana. Tut beni, bayılacağım. Tut. Yemin ederim. Bayılacağım, dur. Bak. Ay çok bayılacağım.
Ay kız aldı lan.
Ekran kaydı.
<laughs> Çok tatlı.
Ya kıyamam, ağlıyor.
Dur çok kötü oldum. Hadi
Kanka dermişi demeye gerek yok zaten söylüyor.
Ay çok kötüyüm şu an.
Okuyor.
Bir tane daha para yağmuru atıyorum ya, kız ağlıyor.
Tamam.
Ay ağlıyorum ya. İyisin iyisin Ezgi dur. Ya yapma ya.
Ağlama, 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 ağlama kıyamam.
Ağlama kıyamam yazın. Ağlama kıyamam yazıyoruz arkadaşlar.
Ya.
Hı.
Kıyamam ağlama. <laughs>
Ana biz bu yayından çıkamayacağız oğlum. Ben de ağlayacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Telif yiyeceğim abi sus.
Ben de anlamadım. Gözüm
Sakin ol dur Ezgi. Ezgi sakin ol Ezgi. Kıyamam ağlama yazıyor ama ya sen meleğim ya. Bir tanesin.
İnşallah bir gün takipçisi böyle iki yüz bin olup sonra beni takipten çıkmazsın.
Şu an var ya o kadar çok mutlu oldum ki.
Amin.
Tek dileğim bu yani. Çünkü ilk ağlayan
Amin amin.
Yani insanın burası düğmeleri konuşamaz ya.
değilsin.
Ay ben de şu an öyle. Hi YouTube der misin? Ya! Hi YouTube. <laughs>
<laughs>
İyi yayınlar.
Ay şu an içindeyim.
Limoncu dedeye bak. Hemen kızı gördü, hediyeleri bastır.
<laughs>
Hi YouTube.
Kız nişanlı, evli.
<laughs>
Kız tatlı ya.
Evet.
Aycan ne oldu? Eridin.
Ay size bu baş ağrısı geçirdim.
İyi yayınlar yazıyoruz canlar.
Ya.
Hı,
Lütfen Ezgizem beni duyuyorsan şu an hala gül atıyorsun. Beni duyuyorsan kesinlikle yayın açmalısın. Yayınına gelmem gerekiyor. Seninle konuşmam gerekiyor şu an.
İyi yayınlar yazın arkadaşlar. Çıkıyoruz.
Dur.
tamam.
Tamam.
Konuşmam gerekiyor şu an seninle.
Yazdık ya, çok yazdık, ona geçtik herhalde.
Hı,
İyi yayınlar.
Hadi.
haydi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu anı bana yaşattığı için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Şimdi bir şey söylemek istiyorum. YouTube videosu açıkken, hepiniz buradayken.
Ya.
Şimdi mesela böyle durumlar olduğunda ben Aycan'a söylüyorum. Tamam Aycan diyorum işte kız çok tatlıydı mesela yayınına gittik falan diyorum.
<laughs> Kalbim duracak. Of.
Tamam çıktım.
Övelim.
Diyorum ki Aycan diyorum bir tane kız var diyorum. İşte yayınına gittim işte kız ağlıyordu. Bana beni sev- sevdiğini söyledi. Çok tatlıydı falan diyorum. Aycan böyle yapıyor. Abla ne kadar safsın. Kaç kişi ağladı senin için? Ne kadar inanıyorsun herkese falan diyor normalde. <laughs> Şu an kız ağlıyor diye Aycan oradan şey yapıyor. Benden daha çok yani, anladın mı? Hani ben tamam duygulandım ama Aycan da duygulandı oradan az önce. Ne oldu Aycan? Aycan ne oldu Aycan?